Hoştur ama dengin bulmak başkadır başka. Aşık olmak hoştur ama sadık olmak başkadır başka. Sadık olmak başkadır başka. Kuş uçtu Yusuf, kuş uçtu.
Affedersiniz. Habersiz geldim ama.
Ne demekmiş affedersin. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Buyur buyur.
Hoş bulduk. Vedalaşmak istedim.
Ne o? Gece yarısı mı gidiyorsun böyle?
Yo, yarın gideceğim. Ama belki fırsat olmaz.
Çay bitmiş. Ben bir koşalım gelin. Allah dünyada çaysız, ahiret imansız etmesin. He?
Önceki gün bir şey olacak ve gitmeyeceksin gibi bir his vardı içimde. Şimdi
Şimdi
sanki gideceksin ama bir süre sonra döneceksin gibi geliyor. Yani böyle hissediyorum. Belki de böyle istiyorum.
sen böyle istiyorsun.
Yani sadece ben değil, hepimiz.
O kadar kaygılanma. Böyle bir şey istiyorsun diye gidip de dönecek değilim. Büyük konuşmayayım ama günübirlik işler ve ziyaretler dışında geleceğimi sanmıyorum. Daha doğrusu gelebileceğimi sanmıyorum.
E peki İstanbul'u özlemeyecek misin?
İnsan her özlediğine dönemiyor, kavuşamıyor.
Evet. Ama bundan kötüsü de var.
Ne?
Gerçekte neyi özlediğini bilmemek.
Hemen demliyorsun. Su ısıcak zaten.
Bana müsaade.
Emmi olur mu? Ne dedim ben? Dünyada çaysız kalmayacaksın.
Sağ ol kuşçu ama midem hoş değil.
E sen bilin. Bari gönlünü hoş tut. Koca Miroğlu. Şimdi de bakalım. Kul hakkını niye edeceksin?
Niye ki? Ben ona ne yaptım?
En başta hakkını teslim etmedin Yusuf'um. Hakkını.
Hangi hakkını?
Hakiki aşıklık hakkını. Bak Yusuf'um. Aramızda bir tane aşık var. O da bu kız. Hakiki aşık, hakiki. Bak, hiçbir şey istiyor mu? Sadece seviyor. Emme gidiyor. Seviyor emme gidiyor. Talip olmak hoştur ama dengin bulmak başkadır başka.